Halka arz, yani bir şirketin hisselerini borsada yatırımcılara açması modern ekonomilerin temel taşlarından biri. Bugün kullandığımız telefonların, bindiğimiz uçakların ya da alışveriş yaptığımız market zincirlerinin çoğu halka açık şirketlerin, siz de biliyorsunuz zaten. Ama en önemli soru şu: şirketler neden halka arz oluyor? Bunlarda nasıl bir mantık var? İşte bu videoda adım adım ve çok basitçe bunu anlatmaya çalışacağım. Bu tarz daha çok içerik görmek için beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman ilk olarak işin temelini oturtmayla başlayalım. Halka arz bir şirketin sermayesini arttırmak için hisse senetlerini ilk kez borsada satışa çıkarmasıdır. Borsa İstanbul'daki tabirle, yani daha doğrusu global tabirle I P O, yani Initial Public Offering denir buna. Ee, bunu bir tür ortaklık daveti gibi düşünebilirsiniz. Şirket diyor ki ben büyümek istiyorum, sen de gel ortak ol, birlikte kazanalım. Aslında basitçe böyle diyebiliriz. Peki şirketler neden halka arz oluyor? Ee, bunun sanılanın aksine pek çok sebebi olabilir. Yani sadece büyüme için de değil. Ee, ama ilk olarak sermaye ihtiyacıyla başlayalım. Bir şirketin büyümesi için para gerekiyor. İşte yeni fabrika kurmak, yurt dışına açılmak olabilir bu. İşte yeni teknolojilere yatırım yapmak olabilir. Ee, ekibi büyütmek olabilir vesaire. Tüm bunlar ciddi nakit isteyen şeyler. Halka arz şirketin yatırımcılardan faizsiz ve uzun vadeli sermaye toplamasını sağlıyor aslında. İkincisi borç riskini azaltmak. Bankadan kredi aldığında faiz ve geri ödeme yükümlülüğü var biliyorsunuz. Ama halka arzda yatırımcı şirkete borç vermiyor, şirkete ortak oluyor. Bu sayede şirketin borç yükü azalıyor, bilançosu da daha güçlü hale gelebiliyor ya da borçlarını kapatabiliyor. Üçüncü olarak itibar ve güvenilirlik diyebiliriz. Borsada işlem gören bir şirket düzenli denetime tabi, finansal, finansallarını şeffaf bir şekilde açıklamak zorunda. Bu durum markaların güvenilirliğini arttırabilir ve daha büyük müşteri, tedarikçi ve iş ortaklarını çekmesini sağlayabilir. Dördüncü olarak çıkış fırsatı diyebiliriz mevcut ortaklar için. E, halka arz mevcut ortakların ellerindeki payı bir kısmını satmalarına da olanak tanıyabilir. Bu yatırımcıya exit, yani çıkış imkanı sağlayabilir. Örneğin yıllarca şirkete yatırım yapmış bir girişim sermayesi fonu halka arz sayesinde kazancını realize edebilir ya da ortaklar yıllardır tutuyor. Belki on katına kazancını satılacak ve buradan da gelir elde edecektir aslında ortaklarda. Peki işin yatırımcı boyutu nedir? Bireysel yatırımcı için halka arz büyük, küçük, orta şirketlere ortak olma fırsatıdır aslında. Eskiden sadece zenginlerin ya da büyük fonların yatırım yapabildiği şirketler artık herkes küçük birikimlerle ortak olabilir hale geliyor. Örneğin bugün borsada işlem gören bir banka ya da enerji şirketinin işte milyonda birine bile ortak olsan o şirketin karından pay alabiliyorsun. Yeni teknolojilere heyecan duyduğun ya da bilgin olan alanlara kolaylıkla yatırım yapabilirsin borsa aracılığıyla.
Peki halka arzın şirkete getirdiği avantajlar neler? Birincisi daha kolay finansmana erişim. Bir kere halka açılan şirket gelecekte yeni hisse ihracı ile tekrar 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 kaynak sağlayabiliyor. İkinci olarak çalışan motivasyonu, özellikle yurt dışında, Türkiye'de değil ama özellikle yurt dışında birçok halka açık şirket çalışanlarına hisse senedi opsiyonunu veriyor. Böylece çalışanlar da şirketin ortağı oluyor ve daha motive çalışıyor. Biliyorsunuz Nvidia'nın çalışanlarının hemen hemen hepsi milyon dolarlık sermayeye sahip oldu. Bir diğer avantaj rekabet avantajı. Halka açık şirketler genellikle rakiplerine göre daha şeffaf ve hesap verebilir olduğu için hem müşteriler hem de iş ortakları gözünde birkaç adım daha ön plana çıkabilir. Peki halka arzın dezavantajları var mı? Her şeyin olduğu gibi tabii ki halka arzın da dezavantajları var. Her şey güllük gülistanlık değil. Halka arzla birlikte şirketler artık düzenli raporlama yapmaya başlıyor. Ee, aslında buna zorunlu hale geliyor. Bu hem maliyet hem de bürokrasi demek. Bu da işleri olduğundan güç hale getirebilir. Ortak sayısı arttığı için şirket sahiplerinin karar alma gücü azalabiliyor. Bürokrasi artıyor çünkü. Hisse fiyatları sürekli dalgalanıyor. Bu da yönetim üzerinde kısa vadeli baskı yaratabilir. Ee, yani aslında halka arz şirket üzerine ciddi bir sorumluluk getirebilir. Özetle halka arz şirketin büyümesi için sermaye sağlar. Şirketi daha kurumsal ve güvenilir yapar, yatırımcılara ortak olma fırsatı verir. Ama aynı zamanda şeffaflık, denetim ve piyasa baskısı gibi sorumluluklar da getirir. Bugün borsada gördüğümüz birçok dev şirket, küçük şirket halka arz ile yoluna başlamış ya da büyümesini hızlandırmıştır. İşte bu yüzden halka arz aslında iş dünyasının da günümüzde yaşadığımız toplumun da en kritik dönüm noktalarından biridir. Borsa İstanbul'daki halka arz getirileriyle ilgili kapsamlı bir video hazırlamıştım. İlgilenenler için de aşağıda linkini de paylaşıyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.